Biraz acele eder misin oğlum? Ablan girdi markete. Şimdi bütün marketi satın alacak ablan. Dondurma mı alıyor? Hadi gel girelim bir, ablan ne yaptı, ne etti? Orası değil, orası çıkış kapısı. Gel buraya Eyüp. Buradan gireceğiz. Meroş çoktan girdi bile. Acaba nerede? Hadi gel ablanı bulalım, ablanı. Meroş neredesin anneciğim? Meroş. Aa, burada da yok. Ne alıyor bu kız ya? Neredesin sen ya? <laughs> Ne alıyorsun bakayım?
Meyve suyu, bir tane de kek alıyorum.
Tamam hadi gel alalım o zaman. Ay annem şunu tatlılığına baksana ya. Çok tatlı değil mi?
<laughs>
Hadi gel kekimizi alalım.
Sulama şeyi.
Evet. Saksılar da var burada. Sen onu mu aldın? Açmayalım ama, tamam mı? Parasını verip öyle açalım. Gel ablan da kek alsın. Meroş gel beğen anneciğim. Hangisini istiyorsun? Donut alalım mı? Eyüp ne yapıyorsun yine Eyüp ya? Sürpriz kutu mu alacaksın? Ama açmıyoruz. Aa. Alıyorsun, kasadan sonra açıyoruz. Tamam sen de onu al. Sen kekini aldın mı?
Almadım anne.
Hadi al bakalım, okula geç kalıyoruz çabuk.